Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok üzerinden Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Yengeç burçları özellikle Kasım'ın ortasında büyük bir karamsarlıkla önünü görememenin verdiği bir sıkıntıyı yaşarken sonrasında bunlarla ilgili aydınlık, temiz haberleri de alacak. Üç ayrı yerden gelecek olan haberler iki tane probleminin aynı anda çözüleceğini ve sıkıntılardan kurtulacağını gösteriyor, gözüküyor. Kafanızın arkasında bir ağrı var. Bu konuda tansiyonla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Siz nazara geldim diye düşünebilirsiniz ama nazardan çok sağlık problemleri gösteriyor burası. O yüzden kafanıza taktığınız şeylerin tansiyon, şeker gibi kronik rahatsızlıkları olanlar için özellikle sıkıntı yaşatması anlamını gösteriyor. Kazanç kapılarınız açılacak ama sizin tam olarak istediğinizi vermiyor. Yani Kasım ayı biraz daha geçiş dönemi olacak. Özellikle geçmişten bazı sıkıntılarla yüzleşip önünüzü görebilmek için yeni bir anlaşma, yeni bir görüşme yapacaksınız. İş konusunda değişikliğe gitmek isteyenler için bu dönem bu konuda kapınız açık ve sıkıntılar yaşamadan geçiş yapacaksınız gözüküyor. Toplu bir paranız var, geldiği gibi gidecek ama özellikle kan bağından olan bir kişiden gelecek bu toplu para. Daha öncesinde istenmiş ama verilmemiş. Şimdi birdenbire bu paranın gelmesi çok da umrunuzda olmayacak da gözüküyor. Aile içerisindeki 4 tane kişi. Bu kişileri aileden görmek istemeyeceksiniz. Yani arkanıza döneceksiniz ve bunlara ben aile olarak kabul etmiyorum diyeceksiniz. 2 erkek, 2 kadın. Bunların arkasında aslında bir tane yaşlı kadın var ve bunların hepsine sözünü geçirebilecekken bunu kullanmıyor diye düşünüyorsunuz. Oysa ki onun zaten bunları teker teker yönlendirdiğini çok sonrasında öğreneceksiniz. Yani bunlar piyon olduğunu, arkasındaki gerçek kişinin yaşlı bir kadın olduğunu sonradan anlayacaksınız. Araba alımı ile ilgili beklediğiniz bir haber var. Bu haber konusunda aydınlığa çıkacaksınız ama zaman olarak size diyecekler ki hani Kasım ayında değil de Aralık ayında gel. O zaman daha iyi olacak diyecek. Size bu en azından bir nevi umut olmuş olacak. Umutlarınızı kırmadan geçireceğiniz bir dönem ama yeni bir şeyler inşa ederken o kadar cesur değilsiniz. Çok duygusal davranışlar yaşıyorsunuz. Biraz mantıksal bakmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Daha doğrusu hesap yapmanız gereken dönemden.
Burada ne kadar kazandığınız ve ne kadar gideriniz olduğu kısmında hesaplar arasında sıkıntılar var. Çünkü hesap edemediğiniz bazı harcamalar, yani belki iki tane alsam bir şey olmaz diyeceğiniz şey konusunda daha sonrasında sıkıntı yaşamanız anlamına geliyor burası. Hayal kırıklıklarınız var. Özellikle 5 rakamıyla alakalı. 5 vade önce veya 5 gün öncesinde yaşanılan bir durumdan dolayı bir hayal kırıklığınız var. Bu hayal kırıklıkları size yeni bir başlangıç yapmak için bazı konularda engelmiş gibi gözükse de yeni bir başlangıç yapabilmek için de fırsat kapısı açacak. Taşınmanız var. Şu an için öyle bir niyetim yok diyebilirsiniz ama birdenbire Kasım'ın sonuna doğru taşınma konusunda niyet edeceksiniz ve sonrasında bu taşınma konunuz gerçekleşecek. Evinizin içerisinde sevineceğiniz bir haber var. Bu haberle birlikte kabuslarınıza giren, sizi korkutan, geçmişten bugüne kadar ya yapamazsam sorusunun verdiği cevapla birlikte sizi sıkıntıya sokan durumlardan kurtulmanız için zaman gözüküyor. Geçmişle bağlantılı bir kişinin tekrardan hayatınıza girmesi durumu var. Eş ya da sevgili veya eski nişanlı olabilir bu kişi ama bu kişinin size zararı dokunmasa da siz bu kişiyi hayatınızda istemeyeceksiniz. Zaten hayatınızda yeni bir başlangıç yapmışken de geçmişe dönmenin çok da bir anlamı yok. Siz bir şeyleri yoluna koymaya başlayınca sanki arkadan birileri itiraz ediyor da yok sen öyle değilsin, geri tekrardan geçmişine dön dediğinde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani buna kulak asmamanız gerekiyor. Yeni bildiğiniz yoldan, doğru bildiğiniz yoldan devam etmeniz lazım. Arada eskiden size eskilerden hatıralar, rüyalar, acaba yanlış mı yapıyorum yoksa ona mı şans vermeliyim diye düşündürebilir. Oysa ki siz yeni başlangıçlar için çok çabaladınız ve bunun mükafatını yakın zamanda göreceksiniz. Evinizin içerisine girecek olan iki parça halinde eşya var. Bunun birisi hediye olurken birisi de sizin çok istediğiniz bir şey olmuş olacak. Hayatınızdan nankör bir kişiyi çıkarmanız var. Evli olan bir yengeç burcuysanız bu dönem ayrılıklar konusunda çok sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. Karşı tarafın sizi anlamaması veya bu süreci farklı bir şekilde zorlaştırmaya çalışması hem sizi hem de onu yoracak. Ama sonrasındaki süreç bu kişiye karşı haksızlık yaptım mı sorusunun cevabı hayır, aslında o bana haksızlık yaptı cevabını alacaksınız. Kasık bölgenizde özellikle belden aşağısındaki bazı sıkıntılar, bazı ağrılar var. Bunlar geçici olacak. Yani sıkıntı, stresi belden aşağısında ağrılar olarak hissedeceksiniz. Bilginiz olsun. Bunu mevsimsel geçiş olarak hani böbrek ağrısı gibi de yaşayabilirsiniz. Bir nevi üşütme de düşünebilirsiniz. Ama aslında biraz da stresten kaynaklı olduğunu öğreneceksiniz.
Küçük küçük kısmet kapılarınız var. İki tane duanız var bu dönem olmasını istediğiniz. İkisi içerisinde birisi için 13 rakamı verirken birisi için 7 rakamı vermiş. Muhtemelen 13'ü ve 27'si tarihleri sizin için çok önemli olacak. Veya 13 rakamını geçmiş 13 yıl öncesinde yaşadığınız bir sıkıntıdan ferahlığa çıkmanız anlamına da geliyor burası. Yine taşınma konusu, yer değişikliği konusu. İş konusunda da bir yerden bir yere taşınmanız söz konusu olacak. Bu kadar taşınma, yer değişiklikleri Yengeç burcu gibi bir kişinin alışkanlıklarına çok önem verirken bu kadar değişiklik, düzeninin alt üst olması, yeni bir düzen kurma çabası sıkıntıya sokacak elbette ki psikolojik olarak. Ama bir şeyin sonunu görmeden yeni bir başlangıç yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden bu başlangıçlara ne kadar adapte olmaya çalışırsanız, ne kadar hızlı uyum sağlamaya çalışırsanız o kadar iyi olacak sizin için. Çünkü arkası kısmet ve bolluk, bereket anlamında geliyor. Maddi anlamda geçmişte çok kayıplar yaşamış bir kişi yeni bir başlangıç yaparken yeni başlangıçlarında büyük kazançlar, büyük mal varlıkları elde edeceğini de gösteriyor burası. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Tabağımız akarken 19 Kasım Cumartesi saat 23'te Türkiye saatiyle. Yine YouTube'da Falım Astroloji sayfamızda canlı yayında hem Kasım ayının bir değerlendirmesi, Dolunay'ın etkilerini tamamıyla konuşacağız. Herkes de neler yaptığını, aslında bir tek sizde bu kadar sıkıntı yaşatmadığını, çoğu insana uğradığını da öğrenmiş olacaksınız. Hem de sizin sorularınızı cevaplayıp en azından hoş bir sohbet geçirebileceğimiz bir saat yine bekliyor bizleri cumartesi günü akşam. Evet, bir cami kenarında bir dua etmişsiniz. Özellikle dışından camiye bakarak yaptığınız bir dua gözüküyor ve kafanızın içerisindeki büyük bir sorudan da ferahlığa çıkmanız anlamına geliyor. Geçmişte bir cenazenin arkasından bir miras tartışması olmuş ve sonrasında o cenaze, o vefat eden kişi tek başına kalmış gözüküyor. Burada kendinize çıkarmaya çalıştığınız bir ders var ama o mirastan da size gelecek olan pay da var. Bunu da unutmayın. Akrabalar arasında bu dönem sizi sıkıntıya sokacak olaylar olurken yeni başlangıçlar, insanları bazılarını arkanıza bırakman sizin için hayırlı olacak. Yurt dışından gelecek olan bir kişiyle ya evlilik ya da bir iş anlaşması ki bu hangisi olursa olsun sizin için avantajlı olacak gözüküyor.
Yanınızda yeni sadık dostlar, iki kişi, iki erkek bir kadın olarak gözüküyor. Bu dönemde bu dostluklarla birlikte hem işi de bir araya getireceksiniz hem de hayatınız boyunca da dost olarak göreceğiniz bu üç insanla birlikte yolunuza devam edeceksiniz. Evliliğiniz ve hayatınızdaki ilişkiler için dua ettiğiniz şeylerin gerçekleşmesi 3 vade göstermiş. Avucunuzun içerisinde dua ettiğiniz gerçekleşirken 3 ayrı yerden kısmet kapısının da açıldığını gösteriyor. Hem maddi hem manevi hem de iş kariyer anlamında beklenilen sürprizler size iyi anlamda yansıyacak. Kafanızdaki soruların cevapları olumlu olacak. Giden bir kısmetin geri gelmesi var. Ayrıyeten burada daha öncesinde size zarar verip hiçbir şey yokmuş gibi davranan, ikiyüzlülük yapan bir kişiden kurtulmak için bir çabanız olacak. Yani bu kişiyle bir mahkemeniz varsa bu mahkemenizi kazanacaksınız ve siz bu kişiden alacağınız olan şeyi tazminatı alacaksınız gözüküyor. Devlet kapısından beklediğiniz bir büyük bir de küçük haber var. Bu arada devlet kapısından beklediğiniz bir evle ilgili bir konu varsa bu konunun olumlu olarak yansıması sizin için sonuçlanması anlamına geliyor. Yani bu dönem Türkiye'deki TOKİ karşılığını, kurasını kazanacaksınız diyebiliriz. Bu yengeç, özellikle yükselen yengeçler için. Kafanızın içerisinde iki tane soru var. Onlar için biraz daha zamana ihtiyacınız var ama 3 ayrı yerden gelecek olan toplu para sizi biraz maddi anlamda rahatlatırken gelecek için biraz daha umutlu hale getirecek. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. 19 Kasım Cumartesi günü saat 23'te Türkiye saatiyle yine canlı yayında sohbet etmek üzere arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.